Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı Hobiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber burada çok şık bir model yapacağız arkadaşlar. Ee, her şeye uygulayabileceğiniz, özellikle bebek battaniyelerinde çok güzel olan şeker gibi bir model arkadaşlar. Umarım beğenir ve benimle birlikte modelimi denersiniz. Hemen şurada zincirimizi başlayacağız. İlk başta mavi ipimle başlıyorum. İpime uygun tığımı da seçtim. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Hemen bu kısa bilgileri de verdikten sonra işlemimize, modelimize başlıyoruz. Şuraya bir tane zincirimi çektim ve bu sıklıkta, çok sıkı olmasın arkadaşlar. Bu böyle zincirimizi orta sıklıkta çekiyoruz. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Modelimin anlaşılabileceğini düşündüğüm boyutta hemen bir zincir çekiyorum. Birkaç tane daha çektik mi? Evet, bu boyut bana yeterli diye düşünüyorum. Hemen bir, iki, üç ve dört. dört tane zincirimi çektim. Tığımın başını doluyorum ve şuraya batıyorum. İkili trabzanlar yapıyoruz arkadaşlar. bir ve iki. Hemen tığımın başını doladım. Yine buraya batıyorum. Hemen bir, iki. Tekrar tığımın başını doladım. Yine aynı yere batıyorum. bir ve iki. Bu şekilde dört tane trabzanımı yaptım. Hemen bir, iki, üç ve dört tane zincirimi çektim. Buradan da bir, iki, üç ve dört taneyi sayıyorum ve buraya tığımı batıyorum. Yine ikili trabzanımı yaptım. Ve hemen yanındaki zincirime batıyorum. Şu şekilde iki oldu trabzanım. Aslında rengim güzel, hoş bir turkuaz rengi. Ama kameradan biraz sanki rengi farklı çıkmış. Çok tatlı turkuaz mavisi yaptım arkadaşlar.
dört. Yine bir, iki, üç ve dört. dört zincirimi çekiyorum. Tığımın başını doladım ve burada yine bir, iki, üç ve dört tane zincirimi geçip beşinci zincirime trabzanımı yapıyorum. Yine tığımın başını doladım ve yana geldim. Hemen yaptım tekli tra-, üçlü trabzanımı ve bir tane daha yapıyorum. İpimin katını aldım. Bu şekilde iki, iki, ikişerli çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört zincirimi çektim. Yine tığımın başını doladım. bir, iki, üç, dört taneyi bırakıyorum yine. Buradaki zincirime ipimi batıyorum. Şu şekilde hemen buraya da yine dört tane ikili trabzanımı yapacağım. Ve son bir tane daha şuraya yapıyorum. Bu şekilde modelimiz devam ediyor. Benim için yeterli. O yüzden buradaki zincirimi yapmayacağım. Şimdi hemen sıradaki rengimize geçelim arkadaşlar. Hemen buradaki ipim kalıyor. Şuradan sarı ipimi alıyorum. İpim bu şekilde duruyor. Şur, şöyle pardon. Sanki zincir çekiyormuş gibi mavi ipimi de bir tık aldım. İpim buraya dur kaldı. Çeviriyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane zincirimi çektim. altı hatta tığımın başını doluyorum ve şimdi şurada alttaki gözüken zincirime batıyorum. Diğer şu zinciri de arada yürüteceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir, hemen yan tarafa batıyorum. iki, yine şuraya yana batıyorum.
üç, tekrar buraya geçiyorum ve bu şekilde dört tane oldu. Şimdi tekrar bir, iki, üç ve dört tane zincirimi çektim. Tığımın başını doladım ve yine aynı şekilde buradaki birinci zincirimin içerisine tığımı batıyorum. Bakın buradaki zincirimi yok ediyorum. Onu da alttan birleştiriyorum şu şekilde. Hemen şimdi hemen batıyorum yine yan taraftakine. Aynı şekilde dört tane trabzanımız oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört tane çektim yine zincirimi. Yine buradaki en alt geliyorum ve şu şekilde yaptım. Buraya da geldim. iki ve yine üç ve şuraya da geldim. dört. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın yine üç ve dört. dört oldu. Ve şuradaki köşedeki zincir yerime de batıyorum ve iki dolamada çektim. Şimdi hemen üçüncü rengimi alıyorum. Yine bu ipim de burada kalıyor. İplerimizi sürekli düğüm olmasın, kopukluk olmasın diye bakın şu şekilde yaptım. bir, iki zincirimi çektim. Başını doladım ve şimdi şuradaki trabzanımın tepesine batıyorum ve sayım buradakiyle birlikte iki oldu. Hemen yan taraftakine batıyorum. üç ve buraya batıyorum. Sayım dört oldu. Yine bir, iki, üç ve dört tane zincirimi çektim. Hemen şuradaki dolgumun tepesine geliyorum. Tekrar geldim ve yine buraya tığımı batıyorum.
Ve buraya her trabzanımın tepesine batarak yeni trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar birkaç sıra yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın birkaç sıra daha yaptım. Şu şekilde hemen birkaç tane daha bu pembe yerini göstermek istiyorum. Sırasıyla zaten iplerimiz geliyor arkadaşlar. İpleri aynı şekilde alacağız, alıyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. Gerçekten çok hoş bir model. Yapımı çok zevkli. Çabuk ilerliyor. Umarım beğenirsiniz ve benimle birlikte denersiniz. Bugünkü modelimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.